Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Ege. Bugün sizlerle Lego oynayacağız. Şimdi videomuza devam edelim. Ama like atmayı unutmayın. Abone olun, bildirimler açın. Bunları unutmayın arkadaşlar. Açtık şimdi kutumuzu. Kaç tane alayım şuradan. Şöyle bir şey. Biz zaten şimdi silah yapacağız arkadaşlar Lego'dan. Şöyle. Şöyle silah yapayım. Şöyle. Şöyle. Şunu da sarı yapalım. Bayağı bizim rengimiz var arkadaşlar. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi. Bitti. Sonra böyle bir arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Benmiş.
Abone olun, bildirimler için çok mutlu olacağım. Hadi arkadaşlar bir like gelsin. Hadi. Hadi arkadaşlar. on saniyeniz kaldı. Abone olun. Hadi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi olduğunuz için çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Hadi bize silahını göster Ege.
Ondan şimdi silahımızı gösteriyoruz. Böyle silahımız var. Dürbün var ama böyle bir şey güzel.
Ece sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bunu bu da şimdi
Yap yap.
Ablasına göster.
arkadaşlar bak, arkadaşlar bak bu da dört yaşında, ben de altı yaşındayım. Ben de okula gidiyorum. Yani ben okula gidiyorum.
Bir tane okula gittim.
Evet ama kızım bak çok istiyordu. Biz de tamam dedik.
Öğretmen de işim verdi bana.
İzin verdi, biz de hemen heyecanladık. Harbiden biz de hamur aldık ama benim hamurların hepsi kurumuştu. Arkadaşlar şimdi bak ben yenisini aldım. Babam bana aldı. Şimdi benimki bitti. Sıra Ece'nde. Hadi hadi Ece bak bakalım sor.
Onu ben şey isteyeceğim ablası.
İstediğin şey. Evet kızım şeyler yapacak.
Been broken, beaten down. Tasted dirt as I hit the ground.
Böyle arkadaşlar hadi.
You were there.
Elinize böyle yapıyor. Bak böyle ayı.
Vay.
Bak siz de istiyorsanız bunu bunu böyle yapın.
İyi oldu. Şey.
Ama bak bunu da böyle yapıyorsunuz. Bunu böyle yapıyorsunuz.
Yemek yatıyor. Açamıyorum. İçinde yemek. Ben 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 yemek yapmamış.
Şurada kırı.
Evet, yemek almış.
İşte bak ben bunu geri koyuyorum.
Şimdi düştüm. Ne oluyor be ya?
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.